Herkese merhabalar. Kısa bir ara vermiştik. Günlük haber kuşağına devam ediyoruz. Hemen başkente gidelim çünkü Ankara'da sağanak yağış etkili ve son bilgileri şimdi bize Alparslan Çınar anlatacak, aktaracak. Sendeyiz Alparslan.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü aslında uyarıyı yapmıştı. İstanbul'la birlikte birçok il saymıştı, sıralamıştı. Onlardan biri de Ankara'ydı. Öyle ki öğle saatlerinden sonra Ankara'yı da sağanak yağış vurdu. Sabah saatlerinden itibaren İstanbul'da hayatı felç eden sağanak yağış, şiddetli yağış Ankara'da da kısa süreli yağış olmasına rağmen hayatı olumsuz yönde etkiledi. Bizler şu anda kameraman arkadaşım Barış Tan'la birlikte Ankara'nın en işlek caddelerinden, yollarından biri olan Eskişehir yolu üzerindeyiz ve görüyorsunuz aslında 5 şerit ilerleyen trafik işte tam da bu bulunduğumuz noktaya geldiğinde bir anda 2 şeride düşüyor. Zira görüldüğü üzere çizmelerimin neredeyse yarısına kadar su birikintisi burada oluşmuş durumda. Aslında birkaç dakika öncesine kadar daha yoğun bir su birikintisi vardı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne şu saate kadar 18 ağaç devrilme ihbarı geldi. Ancak sel su baskını ihbarı henüz ulaşmış değil. Dediğimiz gibi çok kısa süreli bir yağış, fırtına etkili oldu. Saatteki hızı 40 kilometreyi buldu fırtınanın, rüzgarın ve kısa süre içerisinde de aslında hayatı olumsuz etkiledi. Görüyorsunuz trafik sıkışmış, kilit duruma gelmiş halde, çünkü yolun yarısına kadar su birikintisi ilerlemiş durumda. Dediğimiz gibi Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne şu saate kadar 18 ağaç devrilme ihbarı gitti. Ancak sel su baskını henüz öyle bir ihbar ulaşmadı diyelim. Bizler kameraman arkadaşım Barış Tan'la birlikte gelişmeleri takip ediyoruz diyerek sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.
Peki Ankara'da.